Yani kardeşim ölüyüm ama mezarda değilim. Diriyim ama hayatta değilim. Ben bu işi gerçekten anlamadım ya.
Aa, doğrudur Rakun Faruk, doğrudur.
Öyle öyle kardeşim. Hadi benden sana bir kıyak. Birazdan giden de sen bana bir çay ısmarla bakalım ya.
Ya yürü git, her seferinde hesabı bana kilitliyorsun sen ya.
Ya tamam kitliyorum da bir sor bakalım neden sana kitliyorum hesabı?
Neden?
E çünkü malsın.
Ha?
Lan ben onu dışından mı söyledim lan?
Evet gerizekalı, evet.
E kardeşim işten de atıldım, para mı var ya?
E çalışıyordun sen geçen markette, ne oldu?
E hiç sorma kardeşim ya.
Pardon birader, bir bakar mısın?
Hayırdır, bakıma mı muhtaçsın delikanlı?
Adım yazılı kola alacaktım ben de bulamadım, yok mu ya?
Ha, sen adını kola şişelerinde arama ya. Senin ismin peynir reyonundadır kardeşim, oraya bak hadi.
Lan, lan seni kovdurmazsam adam değilim lan ben.
Hadi hadi hadi. Ha hadi. Ya bir de bana bir iki yüz lira borç ateşle de kardeşim, ben sana onu sonra elim bollaşınca vermem, tamam? Hadi.
Yok vermem valla.
Vay şerefsiz. Ben seninle arkadaşlık yapmam lan o zaman. Çıkarcıyım lan, bana da eyvallah. Hadi.
Ya bas git ya hadi.
Diğer verdiğim borçları da çatır çatır yiyeceğim ha.
Ha, son gülen ben olacağım Faruk, bekle.
<laughs> Niye geç mi anlıyorsun kardeşim? Gerizekalı mısın?
Lan bir sus.
<laughs>